Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Efendim, Enfal suresinden ayetler okumaya devam ediyoruz. Bugün yirmi altıncı ayetten devam edeceğiz. Bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle tabir caizse had bildiriyor. Yani Müslümanların içerisinden dünyalık mala tamah eden, ganimet malı yüzünden huzursuzluk çıkaran kişilere had bildiriyor. Yani insanoğlu şöyle bir varlık, çok unutkan. Hani Allah diyor ya, innehu kâne zalûmen cehûlâ. İnna aradna'l emanete ales semâvâti vel ard fe ebeyne en yahmilneha ve hamelehel insan. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ buyuruyor ya Allah. İnsan hakikaten kendine çok zulmeden bir varlık. Çok cahilce davranabilecek potansiyeli olan bir varlık. Bir anda şaşırıverir. Aşırı sevinçler, aşırı kederler insanın iç dünyasını dışa vurduğu hallerdir. Orada bir bilinç kaybı olur. Bir de bakarsınız hemen iç dünyasındaki şeyler ortaya çıkıvermiş. Aşırı sevinç ve aşırı keder halinde. Tabii Allah Azze ve Celle bizi her hal üzere kontrol ile yaşamayı emrediyor. Yani insan hakikaten çabuk şaşırabilen bir varlık. Şimdi Allah ayette öyle net bir biçimde anlatıyor ki, bakalım Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyurmuş, onu okuyalım, sonra anlamaya çalışalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkuru, hatırlayın, düşünün, sesli düşünün yani. İz entüm kalilun, siz azlıktınız, azdınız. Müstezafune, zaaf halindeydiniz. Toplumda egemen olan şirk ve küfür ehli. Evet, Allahu Teala buyuruyor ki, ya siz Mekke'de azınlıktınız. Oradaki küfür sistemi sizin üzerinizde öyle bir şey oluşturmuştu ki baskı. Ebu Talip mahallesinde üç sene muhasara altında yaşadınız. Şimdi bunları böyle konuşurken tabii oradaki yaşanılanları idrak etmek çok zor. Kim anlayabilir? Aynı durumu yaşayanlar anlayabilir. Mesela benim yaşım itibariyle baktığınızda Türkiye'de on iki Eylül dönemini yaşamışız. yirmi sekiz Şubat dönemini yaşamışız. Ondan önceki zamanları yaşamışız baskı altında. İslam'ın baskı altında olduğu dönemler var Türkiye'de. Sürekli gözetim altında olduğunuz, sürekli takip edildiğiniz hissinin verildiği zamanları yaşadık biz. Haftada bir iki kere iş yerimize gelirlerdi. Gözüküyor adam sadece. Biliyorsun ki o işte siyasi şubede polistir, sivil polistir. Yani bunlar Mekke'deki o Müslümanların yaşadıklarını anlamak adına söylüyorum. Yardımlar ulaştırılamıyor. Ancak insanlar geceleri birbirlerinden korktuklarından müşrikler develerin üzerini yiyeceklerle dolduruyorlar. Ebu Talip mahallesine develeri kovalıyorlar.
Götürüp teslim bile edemiyor yani. Kimin gönderdiği belli olmasın diye. Böyle zamanları yaşadınız diyor Allah. Fil ard, yeryüzünde. Tehafune en yetehattefekumun nasu. Şundan da korkuyordunuz. İnsanlar sizi yakalar. Bir de orada tabii böyle bir otoriter bir devlet falan yok yani. Kabile devleti. Birisi bir şey yaptığı zaman kanun onu yakalar, ona hesap sorar falan filan diye bir şey de yok. Eğer güçlü bir aileden kalmışsa, yani ya adam yapmışsa bunu, yanına kar kalır. Kimse hesap soramaz. Yani oradaki bir insanın yaşayacağı korkuyu düşünün. İnsanların sizi kapıp götürmesinden de korkuyordunuz diyor Allah. Peki ne oldu sonra? Feavakum. Sizi Allah korudu. Ne yaptı? Mekke'den dışarı çıkardı sizi. Getirdi Medine'ye yerleştirdi. Ve burada peygamberle beraber bir yapı oluşturdunuz. Bir küçük devletçik oluşturdunuz. Ve eyyedekum binasri. Ve yardımıyla sizi kuvvetlendirdi. Ve razakakum minet tayyibat. Ve temiz şeylerle de sizi rızıklandırdı. Leallekum teşkurun. Şükredesiniz diye yaptı bunu Allah. Şimdi insan tabii yaşadığı süreci iyi okursa yaşadıklarının ne manaya geldiğini çıkarır, davranışlarını ona göre ayarlar. Bunlar ne yaptılar şimdi? üç beş tane adam, kaç kişi ise. Ya Bedir Savaşı'nda karşındaki düşman ne getirmiş olabilir ki? Üstünde kilolarca altın getirmedi ya. Varsa parmağında bir yüzüğü, elinde bir kılıcı, belinde bir kaması, bir atı. Bu yani. Siz de diyeceksiniz ki ya o günkü şartlarda bunlar da çok büyük dünyalık. Olabilir. Bunun elinden alınması ya da bunu elde edememesi bir takım insanları rahatsız etti. Savaşa çıkarken can korkusuna sahiptiler. Fakat savaşın sonrasında psikoloji değişti. Galip geldiler, üstün oldular. Bu sefer mal derdine düştüler. Allah diyor ki bak siz çok zor durumdaydınız. O kafirler sizi zaaf haline düşürmüştü. Sizi kapıp götüreceklerinden korkuyordunuz. Allah sizi onlara karşı korudu. Sizi güç sahibi yaptı, yardım etti. Sizi rızıklandırdı. Şimdi kalkıp da bu son durumdan böyle öşbelik yapmanız doğru değil. İnsanoğlu hani biraz yoksulluk yaşar, sonrasında biraz varlık gördüğü zaman birden zıvanadan çıkar. Niye yapar bunu? O yoksulluğu içselleştiremediği için. Yoksulluğu içselleştirirse varsıl hale geçtiğinde azgınlık, taşkınlık göstermez. Bir de iman meselesidir tabii. Dünyaya bakış, eşyaya bakış meselesi. Konuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet daha var. Mesela Kasas suresi elli yedinci ayet-i kerime. Allah orada şöyle buyuruyor. Onlar eğer seninle birlikte biz de İslam dinine girecek olursak yurdumuzdan sökülüp atılırız dediler. Her çeşit ürünün tarafımızdan bir rızık olarak gelip toplandığı güvenli ve mukaddes bir beldeye onları biz yerleştirmedik mi? Fakat onların çoğu bunun farkında değil.
Şimdi Allah bu ve Ankebut altmış yedi, Kureyş bir ile dört ayetlerinde Mekke'ye güvenli ortamı sağladığını anlatıyor. Mekke nedir? Harem bölgesidir. Arap Yarımadası'ndaki insanlar Mekke ve civarına hürmet ederler, hürmet ederler. Dolayısıyla oraya Allah bir güvenlik anlayışı kazandırmış. Artı Hazreti İbrahim hanımı Hacer'i ve oğlu İsmail'i bıraktığında Allahu Teala'ya dönüp giderken şöyle dua etti. Ya Rabbi dedi, ben ekim bitmeyen bir araziye ehlimi bıraktım gidiyorum. Sen onları rızıklandır dedi. Allah hemen adamları gönderdi. Adamlar rızkı taşıdılar, getirdiler. Geldiler dediler ki bu sudan istifade etmemiz mümkün mü dediler. Hazreti Hacer de dedi ki tamam, bizim rızkımızı verin, sudan istifade edin dedi. Adamlar Hazreti Hacer ve İsmail'i öldürüp suya sahip olmak, orada yaşamak fikrine bile yeltenmediler. Tamam dediler, verdiler, sudan istifade ettiler. Bak Allah nasıl hemen böyle akış içinde hayatın kolay bir biçimde rızıklandırıyor insanı. Bazı şeyleri yaşarken insan çok üstünde durmaz. Bak şu anlattığım olay, Hazreti Hacer ve İsmail'in adamlar tarafından öldürülme düşüncesine sahip olunmaksızın isteklerinin yerine getirilmek suretiyle sudan istifade etme anlayışı. Allah hain düşüncelere yeltenmelerine izin vermiyor o insanlar. Hemen gerçekleşecek ilahi senaryoya katkı sağlayacak biçimde adamların düşünmesine izin veriyor. Adamlar düşünüyor tabii de Allah buna izin veriyor. En azından şeytanın adamları saptırması olayı olabilirdi. O da mümkün olmuyor. Hayatımızda buna benzer çok şey yaşarız. Anlat anlat bitmez. Onun için yaptıklarımızı, ettiklerimizi kendimizden sanmayacağız. Rabbimizin bize lütfu ina, inayeti olarak kabul edeceğiz. Bir başka ayet var bu konuda. Çevrelerinden insanlar kapılıp götürülürken, mesela Mekke'nin etrafında kavimler saldırıya uğrayabiliyor. Onlar bu şekilde bir kapılıp götürülme yaşarken yaşadıkları Mekke'yi can ve mal emniyeti bakımından güvenilir, muhterem ve mukaddes bir yer yaptığımızı da mı görmediler? Aslında Mekkeliler kendiliklerinden Mekke'ye bir güvenlik kazandırmış değiller. Allah insanlara bir anlayış vermiş. Bu anlayış dolayısıyla Mekke mükerrem ve muhterem bir yerdir. Oranın ehlini ehlullah olarak kabul etmiş insanlar. Onlarla kavga etmiyorlar, onlara sataşmıyorlar, onları öldürme düşüncesine bile sahip olmuyorlar. Kendiliğinden güvenlik bu yani. Kendiliğinden derken Allah'ın sağladığı bir güvenlik. Onlar batıla inanıp Allah'ın nimetine nankörlük mü ediyorlar? Hani tabir caizse Allah'ın işini rast getirmek diye bir şey var ya. Ne demiş adam?
Mevla rast getirirse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Mevla rast getirmezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini demiş adam. Şimdi Kureyş suresini hep okuyorsunuz değil mi? Li ilafi Kureyşin ilafihim rihlete şitai ve sayf. Bakın anlamı ne? Allah ne buyurmuş? Kureyş'in eriştiği güvenlik ve kolaylıklar için yaz ve kış seferlerinde kendilerine sağlanan güvenlik ve kolaylıklar için onlar bu Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Yani evet, Haşim Hazreti Peygamber'in dedesi veya onun dedesi Kusay bin Kilab, beşinci nesil dedesi Hazreti Peygamber'in Yemen'den malları alıp Şam'a kadar götürebileceği bir güzergah oluşturuyor. Yolda panayırlar var, pazarlar var, kabileler var. O kabilelerle görüşmeler yapıyor. Diyor ki bak bu kervanlar sizin bölgenizden geçerken saldırılmaz ise, güvenli bir yol emniyeti sağlar isek kervanlar buradan geçer. E kervan geçince de menfaat geçiyor demektir. Bir şekilde ne olur? Efendim size de çıkar sağlar. Onun için bu kervanlara dokundurtmayın adamlarınıza. Saldırıya uğramasın. Güvenli bir yol oluşturalım. Bu yoldan kervanlar gitsinler. Siz de kazanın, biz de kazanalım. Mantık bu. Buna ilaf deniliyor. Li ilafi, ilafi Kureyş'in. Kureyş'in anlaşmaları diyor Allah. Bunun için bu az bir şey değil. Bugün bakın dünya ticaret yolları var. Ne oluyor? İşte Çin'den kalkıyor gemiler. Süveyş kanalından geçmek suretiyle Avrupa'ya kestirmeden gidiyor. Bu kanal olmasaydı ne yapacaktı? Afrika'yı dolaşacaktı. Bizim işimiz de kısmen ihracatla, ithalatla alakalı olduğu için bu yol uzadığı zaman lehte ve aleyhte gelişmeler oluyor. Yani sizin lehinize karşı tarafın aleyhine veya karşı tarafın lehine sizin aleyhinize durumlar gelişiyor. Ama normal yoldan gelir giderse hiç sorun yok. Herkes işini ona göre ayarlıyor. Bu bir güvenlik meselesi. Bak Allah bunu insanlara yaşatabiliyor. Yeri geliyor, tabii kimse böyle düşünmüyordur. Ya ne var ki bunda devletler sağlıyor falan zannediyor. Ya bir bakıyorsunuz gemi Süveyş kanalına bir oturuyor. Aylarca Süveyş kanalından gemi geçemiyor. Sizce yani birisi kasten oraya o gemiyi oturtturmuş karaya, trafiği tıkamış falan gibi mi düşünmek lazım? Öyle bile olsa o birisinin yaptığı iş bütün bir o yoldan, ticaretten etkilenen insanların üzerinde bir şey oluşturuyor. Baskı. Onun için yaşadığımız olayları insanların yaptıklarını düşünür isek yanılırız. Gerçekte gerçekleştiren Allah'ın bizzat kendisidir. Bazen bakarsınız mesela Amerika İran'a bir operasyon yapmak istedi. Yıllar yıllar önce, bundan otuz yıl önce falan. Belki de daha fazla. Çölde helikopterleri, uçakları birbirine girdi.
Başarılı olamadılar yani. Hani bugün gönderdik uçakları, bombaladık, bir daha iflah olmazlar falan filan diyorlar ya. Yani kendilerinin yaptıklarını zannediyorlar. Evet, sen bombayı atabilirsin ama o bombanın tesirini halk edecek olan Allah'tır. Evet, diyor ki Allah Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Öyle bir Rab ki onları açlıktan kurtarıp doyurmuş ve korkudan emin kılmıştır. Şimdi bazen bakarsınız mesela gidiyorsunuz marketlerin içine, o kadar çok mal var ki. Ama yaşadığınız şartlar itibariyle onların hepsini alamıyorsunuz. Hepsini alabilecek insanlar da var. İhtiyacı olsun olmasın gücü var. İçinden seçerek ihtiyacı kadar alan insanlar da var. Bu ne biliyor musunuz? Allah diyor ki bak bu kadar nimet var görüyorsun. Ama erişme imkanın kısıtlı senin. Bunu bir gözünün önüne getireceksin, gözden geçireceksin. Niye böyle oluyor? Hatta şunu da söyleyebilirim. Geçenlerde mesela bu geçtiğimiz yıl bir ne oldu? Zirai don hadisesi yaşadık. Türkiye'nin ekonomisine bilmem ne kadar zarar oldu. Zirai donu yapan kim? Yani kapitalizm mi? Demokrasi mi? Laiklik mi? Hayır, Allah. Peki bol bol verdiğinde onu bol bol veren kapitalizm mi? Komünizm mi? Liberalizm mi? Hangisi? Allah. Yani insanlar dikkat edin diyor Allah. Siz karıştırıyorsunuz. Kimi Tanrı makamına koymanız, kimi ilah makamına koymanız konusunda yanlış yapıyorsunuz. Gözünüzün önüne bakın. Şimdi burada ayet gelecek, okuyacağız. Allah nasıl rızıklandırdığını anlatacak, göreceğiz. O ayeti okuduğumuzda da bu konu üzerinde biraz daha duracağız inşallah. Evet, Enfal suresi yirmi altıncı ayet. Ne demişti Rabbimiz? Okuduk. Sonra şunu da unutmayınız. Siz yeryüzünde sayıca az ve çaresiz idiniz. İnsanların sizi kapıp götürmesinden korkuyordunuz da Allah sizi yer yurt sahibi yaptı. Yardımıyla sizi destekledi ve şükredesiniz diye sizi iyi ve temiz nimetlerle rızıklandırdı. Ha, şimdi bunları unuttunuz. Kalktınız peygamber size ganimetten verdiydi, vermediydi diye toplumun içinde fitne fesat çıkarıyorsunuz. Yanlış, yanlış. Unutmayacaksınız yaşadığınız günleri. Geçmişinizi unutmayacaksınız. Allah'ın sizi nereden nereye getirdiğini göreceksiniz. Ona göre yaşadığınız günleri icra edeceksiniz. Yoksa kaybedersiniz. Evet, yirmi altıncı ayeti okumuş olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.